Anlatamadığım ne çok şey var içimde. Ve yazamadığım... ...pişmanlıklarımın... ...keşkelerimin... ...suskunluklarımın... ...bin bir hevesle yürüdüğüm yolların... ...hesabını soruyorum kendime. Hani sorsa birileri derdi mi... ...başıma kaldırıp... ...cevap bile veremeyeceğimi... ...biliyorum. İçimdeki yalnızlıktan kimsenin haberi olmayacak. Haberi olmayacak kimsenin. Aşamadığım duvarlarda. Onca kaybedişten sonra... ...kendimi bile koyamıyorum. Kendi yerime. Sancılarım birikti. Su verdiğim çiçekler... ...çürüdü. Mevsimlerin sırası değişti. Pencereme konan kuşlar bilir, ...terk etti beni. Aklımda yüzlerce soru... ...dudaklarımın da... ...kalmadı takatı. Anlatamadığım ne çok şey var içimde. Anlatmadığım. Çokça kesilmiş... ...ne çok sözüm var... Yarım kalmış aşklarım, kursal mı batan heveslerim, henüz kurulmaya bile fırsat kalmamış hayallerim. Ne çok şey var, hepsi de ben gibi yarım. Bunca ayrılıktan sonra bir daha çıkılır mı bu yola? Kesilir mi biletim uzak diyarlara? Sahip çıkarma birisi yalnızlıklarıma. Mecal kalır mı tekrar adım atmaya? Yeni yeni fark ediyorum. Ağlamak da mı yakışırmış bana? Oysa ne de pesimi, ne de aşkı yakıştırdılar. Ne çok sorun var kendime. Hiçbiri yanıtlanmamış. Kendimle geçinemiyorum artık. Herkesin bahsettiği bir yeri var. Umutlar, mutluluklar, hayaller. Hepsi orada. Adresini sordum. Söylemiyor kimseler. Dargınlığım büyüyor o yüzden. Düşlerime avutamıyorum. Kendime verdiğim sözleri tutamıyorum. Arkamdan konuşanları susturamıyorum. Herkesi dostum sanıyorum. Yanılıyorum. Sevdalarım çekip gitmez sanıyorum. Uslanmıyorum. Uslanmıyorum.